Mercimek çorbası. Yani senelerdir içtiğimiz sebze çorbasıymış. Ben size açıkça söyleyeyim. Esnaf lokantalarında o kadife dokusuyla birlikte hani böyle damakları şenlendirir ya, benim evde bu mercimek çorbası böyle olmuyor dediğimiz mercimek çorbasının bütün detayları burada efendim. Birkaç malzemeyle. Az malzeme ama lezzet tavan. 1 su bardağı süt, 1 çay bardağı sıvı yağ.
Yok, o çöreğin aşkım.
Ay pardon. Evet.
Heyecanlandırdı.
Gerçek <laughs> mercimek çorbası. 1 su bardağı mercimek, 6 su bardağı su, tuz, 1 tatlı kaşığı un, 1 tatlı kaşığı tereyağı, yarım limon suyu, 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ ve pul biber. Evet, yanlış duymadınız efendim. İçerisinde soğan yok, patates yok, hiçbir şey yok. Buyurun başlayalım. Çünkü 20 dakika bir pişirme süresi olacak. 20 dakika arasında, yani reklam arasında bu iyice benim istediğim kıvama gelecek. İlk etapta çok az miktarda zemine yağ koyuyorum ve şöyle Serpil'imin yıkamış olduğu mercimeği koyuyoruz. Bizim bir su bardağımız vardı ama siz 2 su bardağından yapın, birazcık daha böyle artımlı olur. Un da kullanacağız zaten. Şimdi burada bunu böyle bir güzelce bir kavurma yapacağım. Pişerken her zaman tuzunu ekleyin ki sonrasında da tuz eklediğinizde istediğiniz lezzeti almıyorsunuz maalesef. Mercimek şişerken tuzunu içine çeke çeke şişerse daha lezzetli oluyor. Sonra tabii güzelce biraz bir blenderdan geçirme aşamamız olacak. Çünkü malum ne yapacağız? İyice özleştirmemiz ve o kadife dokusunu sağlamamız gerekiyor mercimeğimizi. Önden bir miktar kavuruyoruz. Sonraki aşamalarla devam edeceğiz. Şöyle.
Hava da soğuk, mis gibi, kadife gibi.
Evet, unumu ekliyorum. Aynen öyle. Bakın unu veriyorum şu an. Unla da bir miktar kavuruyorum. İçerisinde soğan yok, havuç yok. Her zaman yapmış olduğumuz, senelerce gerçekten sebze çorbası olarak tüketmiş olduğumuz mercimek çorbası bu efendim. Lokanta tarifidir. Esnaf lokantalarının vazgeçilmez çorbası. Serpil, suyu alabilirim canım. Bugün sizlerle paylaşıyorum. Bütün püf noktalarıyla artık esnaf lokantalarına kadar girip tarif alıyorum yani efendim. Bakın. Yeni kaynamaya başladı.
Evet, eli kulağında.
Buhar oldu onda. Şimdi buraya şöyle suyu koyuyorum göz kararı. Yaklaşık bir su bardağına 3,5 su bardağı kadar su yeterli oluyor. Ben de 3,5 su bardağı kadar koydum. 2 su bardağı mercimek kullanacaksınız. 6 su bardağı su yeterli oluyor. Bilginiz olsun. Notlarınızı bu şekilde alın kıymetli izleyicilerim. Şimdi burada bunu ben ara ara karıştıracağım. Serpil de bakacak. Ben hemen çöreğe geçeyim. Yağını falan reklam dönüşü artık yakacağız ve görüntüsünü Sizlerle paylaşırken çok mutlu olacağım çünkü gerçekten o aradığınız tarif şu an Kanal 7 ekranlarında Nermin'in Enfes Mutfağı'nda ve Ramazan ayı çorbası olarak da diyebiliriz. Neden diyeceksiniz efendim? Az malzemeyle yapılan bütün tarifleri seviyoruz ve bütün tariflerde gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu az malzemeyle yaptıklarımız özellikle. Deneyin, yanılmayacaksınız efendim. Sizlerle hiçbir zaman kötü bir şey paylaşmıyorum. Özellikle buna dikkat ediyorum. Bir mercimek çorbası yapıyoruz efendim. Sadece mercimek ve un var şu an tencerenin içerisinde. Mercimek kendi kendini evet salmaya başladı.
Kazan olacak bu. Vallahi bak.
Özellikle nacizane tavsiyem 20 dakika kuruyorsunuz saatinizi. 20 dakikanın üstüne çıkmanızı istemiyorum açıkçası. 20 dakika benim için ideal oluyor. Sonrasında zaten içerisinde un olduğu için rondodan güzelce geçiriyoruz veya mikserle iyice kadife dokusunu yakalayacağız.
Mis.
Birazdan zaten şimdi sizinle de paylaşacağım detayları ve sonrasında üzerine bol pul biberli bir tereyağı yakacağız. En sevdiğim kısım coslatacağız efendim, köpürteceğiz. Bir de bir püf noktam daha var. Sakın ayrılmayın. O püf noktası da çok önemli. Yağın içerisine bir şey atacağım ki köpürsün biraz daha. Vallahi bütün püf noktaları ile Serpil veriyoruz. Ne yapacağız? Tabii ki mercimek çorbamız 20 dakikadır kaynadığı için hemen Serpil'cimden rondomu isteyeceğim. Tenceremi değiştirdim tabii, taştı ya, böyle bulanık olmasın dedim. Ekranda şıkır şıkır görelim dedim. Şurada yapalım bence de.
Buraya geleceğim. Burada hazır zaten şey.
Şimdi ben size şöyle göstereyim. İçini görebilecek miyiz hocam? Şöyle. Evet, çok güzel görüyoruz. Şimdi bakın zaten iyice ezildi. Şöyle gösterelim. 20 dakika, 20-25 dakika kadar kaynattık. Bir su bardağı kırmızı mercimeğe 6 su bardağı su aldı. Koyulaştıktan sonra 3 tane daha koydum. Şimdi bunu iyice biraz sabırla ezeceğim. Bakın şöyle. Kenardan kaşık yardımıyla gönderiyorum. Bakın. Hiçbir şey içerisine koymadık. Sadece Serpil'den bir miktar belki zerdeçal alabilirim. Onun rengi çok güzel oluyor. Ama gerek bile kalmayacak. Yağını koyalım Serpil'im.
Yaktım.
Yok, bu böyle yapıyor esnaflar şu an. Eskiden de anne usulü süzgeçte geçir. Daha saatlerce onunla uğraşacağız. Bir saat yayınımız içinde tarifleri de kim yapacak Yüksel?
Ne diyor? Süzme mi diyor? Süzme gitti artık.
Ha, anne usulü yapsaydın diyor. Şimdi bakmayın böyle köpürdü. Birkaç saniye sonra o istediğimiz kıvama gelecek.
Ben tenceremizi getireyim bu arada.
Buyur Serpil'ciğim. Şimdi bakın. O kadar güzel bir kadife dokusu var ki. Bence cam tencereye koyalım bunu Serpil.
Öyle mi diyorsun? Tamam.
Hı hı. Zaten az ya.
Tamam tamam. Hemen geliyorum.
Patlamaz.
Ama ocak üzerindeydi o patlamışlığı. Pardon, bir de Yüksel'e laf yetiştiriyorum efendim buradan. Yapacak bir şey yok. <laughs> Bir de izleyicilerim diyor ki artık anlamıyoruz diyor. Yüksel Bey'in dediğini de arada söyle. Patlar o diyor. Patlamışlığı vardı diyor. Dedim ki yok, bugün patlamayacak. Evet, tereyağımızı eritiyoruz. Ben şimdi size tereyağında bir böyle güzel püf noktası vermek istiyorum. Şimdi tereyağını güzelce kızdırdıktan sonra en son aşamada ocaktan alma, yani tam alacakken içine böyle çay kaşığının ucuyla un atıyorsunuz. Un attığınızda kasedeki çorbanızın üzerine döktüğünüzde yağ böyle köpük köpük oluyor. Tam böyle dışarıda yediğiniz o muhteşem mercimek çorbası kıvamında, yani Ramazan aylarında misafirlerinize sunmak isteyebilirsiniz. Şimdi bakın iyice köpürtüyorum. Pul biberini atıyorum. Serpil'den de böyle kaşık ucuyla bir un isteyeceğim. Şurada varsa buradan da alabilirim.
Hemen verdim sana. Yo yo ben vereceğim sana, dur.
Şuradan alayım. Şuradan ver kız.
Ha şunu diyorsun.
Ha, hiç uğraşma.
Ben anlayana kadar.
Şuradan bak. Şu kadar. Görüyor musunuz? Şu kadar. Ucuyla çay kaşığının. Şimdi mercimek çorbamızda bir fokurdasın. Bak. Bak nasıl köpürecek şimdi. Bak. Bak. Görüyor musunuz? O köpük köpük dokuyu böyle bir parça un. Şu an ekranda ve net bir şekilde izliyorsunuz. Harika. Ay, mercimek çorbayı taşırdım.
Ay gitti mi? Allah.
Ya Yüksel ne mutlu oldu, ne mutlu olduk. Neyse.
Adama bak ya. Bitirecek mi bu kadar? Bak o da çekiyor ha.
Gel kardeşim, gel sen böyle burada bunu çek. Boş ver sen onları, sen kötüye uyuma. Bak bugün mübarek perşembe. Allah'ım perşembe günü yapılan duaların hayrına. Serpil yağda yanmasın.
Hı, ben. Yok o bende.
Bakın. Oh. Oh. Bakın tam ayar yapmışım. Of of of. Çatlamayacak. Bismillahirrahmanirrahim ya.
Ay.
Bir dur Yüksel, niye çatlasın ağzı?
Anacığım diye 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 40 kere bir şey oldu.
Bu sıcak sıcak, soğuk değil. Bakın efendim. Hop. İşte bir parça unla köpük köpük bir tereyağı yaptık efendim. Domates çorbası sever misiniz?
Severim.
Böyle közlenmiş fırında sarımsaklı soğanlı.
Of, of.
<laughs> Böyle farklı bir şey yapalım mı sizin için bugün?
Ah nasıl güzel koktu şu anda fırından.
Size soframızı hazırladık efendim. Şimdi o sofrayı doldurmak kaldı.
Öyle mi?
Tabii en sonunda sizi soframızda ağırlayacağız.
Aa, ay çok güzel. Hiç, hiç sevmem.
Hiç sevmem.
Kokuya bak.
Hiç sevmem.
Hiç sevmem. Hemen közlenmiş domates çorbası için Serpil'cim malzemeleri hazırlarken ben de listesini sayıyorum. 1 kilo domates, 10-15 adet arpacık soğan, 5 diş sarımsak, 1 su bardağı süt, 1 yemek kaşığı şeker, tuz, karabiber ve kekik.
Sosu için 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı un. Bu da birazcık böyle kıvamını sağlayacak. Üzerine tabii ki olmazsa olmaz böyle çok az bir kaşar peyniri rendesi yapacağız efendim. Onun dışında direkt ben kesmeye başlayayım.
Ben burada böyle dikilecek miyim ya?
Ben vereyim sana tahtanı canım, dur.
Bana da bir şeyler verin de ben de yapayım.
Ben sizi böyle alacağım efendim.
Ben böyle boş durmayı sevmem.
Bak ne güzel, en sevdiğimiz konuk.
Dur canım, ben veriyorum.
Böyle durmayı sevmem dedi, bence de.
Evet.
Konuğumla beraber domatesleri halka halka yapalım o zaman. Sizi şöyle alalım.
Ben o zaman eldiveniniz var mıdır?
Al canım.
Ellerimi yıkayacağım ama yine de eldiven
Var tabii ki.
Ben vereyim size.
takmadan çünkü şey yapamıyorum.
Tabii ki var.
Buyurun, buraya koydum.
Malzeme listesi ekranda efendim, ne olur not edin. Önümüz Ramazan ayı, farklı çorbalar, farklı lezzetler arıyorsunuz. Bu da gerçekten vazgeçilmez bir tarif olacak sizler için. Fırında közlenmiş olması, mis kokulu olması. Bakın bu şekilde Bismillahirrahmanirrahim deyip başlıyoruz efendim. Şöyle domatesleri ilk etapta, bakın siz de çok seveceksiniz. Kesin Ramazan ayında deneyeceksiniz Seçil Hanımcığım.
Bu şimdi hangisiydi? Közlenmiş domates çorbası mı?
Evet, bu közlenmiş domates çorbası. Bu şekilde halkalarımızı yapıyoruz. Şöyle.
Yüzüklerle takamayacağım. Şunu yüzüğümü şöyle çıkartmak zorundayım.
Tabii.
Bakayım kenara.
Böyle. Mutfak, nereliydiniz Seçil Hanım?
Valla ben doğma büyüme İstanbulluyum aslında.
Tamam.
Ama anne tarafım Trakya, İpsala.
Aa ne güzel.
Evet.
Göçmeniz.
Biraz var galiba.
Var var.
<laughs> Ama baba tarafım Eyüp Sultan.
<laughs> Göçmeniz. Aa, Eyüplü.
Yani yerlisiymiş Eyüp Sultan'ın babam.
Çok güzel.
Dedem de öyle.
Hı hı.
Öyle.
Evet, şöyle aralara da yapalım.
Hepsini yapıyor muyuz?
Bizim ekibimiz kalabalık, bol bol olsun, bereketli olsun efendim.
Evet.
Biz böyle bol bol yapmayı seviyoruz.
Aynen.
Evimizden bereket eksik olmasın.
Amin.
Aile olarak da büyük bir aileyiz, Kanal 7 ailesi. Böyle sonrasında hepimiz bir araya gelip yiyoruz.
Oh süper.
<laughs> Yayın biter bitmez.
Ben de böyle hani yaptığım şeyi yedirmeye bayılıyorum. Bir de hele hele sevildiği zaman, beğenildiği zaman inanılmaz mutlu oluyorum.
Ne güzel ya. Eski biz böyle gördük.
Evet.
Böyle gördük. Çocuklarımız aslında bu şekilde. Serpil şunları bir canım benim alırsak.
Bir de bir şey yaptığım zaman bol yapmayı seviyorum ben.
Tabii fazla fazla.
Hani önce göz doysun sonra mide doysun.
<laughs> Şimdi bunları böyle halka halka dizdik ya Seçil Hanımcığım. Şöyle soğanlarımız var.
Hı hı.
Bunları da böyle orta kısımlarına koyuyoruz. Eğer arpacık soğan yoksa halka halka diğer soğanı da kullanabilirler.
Arpacık soğan. Evet, değil mi?
Aynı domates gibi halka halka doğrayacaklar.
Tuzun, sarımsağın.
Tuzunu alayım. Şöyle bakın. Şöyle kameraya döndüreyim.
Sarımsağını da atacak mısın canım?
Evet, sarımsağı da atacağım.
Bir de zeytin sıvı yağım burada.
Şöyle. Çünkü bunları en son güzelce fırında közledikten sonra rondodan geçireceğiz.
Çok lezzetli olacak.
Gözler de maşallah ne güzel.
Canım benim, teşekkür ederim.
Vallahi.
Şöyle göçmeniz bizde.
Allah nazarlardan korusun. Öyle mi?
Tabii boşnak şekerimizi.
Hmm. Bana renk vermemiş Allah ama. Annemin gözler renkli.
Ya 3 tane benim var, benimkilerde de yok.
Yani akrabaların hepsi renkli. Bana vermemiş.
Babaanneden benim.
Yok.
Babada anne de yok bizde.
Öyle mi?
Babaanne.
Aa, ne güzel.
Babaanneden gelmiş şeker.
Benim de yeğenim mesela annesi de babası da kahverengi gözlü. Onun bir gözü mavi, bir gözü yeşil çıktı.
Bunu da şöyle
Çok enteresan. Ben bir tane yeşili ya da maviyi bulamazken o ikisini birden <laughs> buldu.
Tamam. Evet, kekiği de döküyoruz. Ama renkli göz dediğimiz gibi çok zor. Geninde de olsa bak benim çocuklarımda yok.
Hı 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 hı. Öyle mi?
Hiçbirinde 3 tane var, üçünde de yok. Yok yani, olmadı.
Enteresan işte.
Alayım şunu ben.
Ama çok güzel bir hanımsınız, çok zarif gerçekten, bakar mısınız efendim?
Tabii. Ay çok teşekkür ederim.
Tanıdığımız Seçil, hiç yaşlanmamış, hep aynı maşallah.
Teşekkür ederim. <laughs> Sağ olun, teşekkür ederim.
Şu an bizim hazır bu şekilde Serpil'cim önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına doğru verecek. İyice közlenecek. Sonrasında alacağız. Devam edeceğiz burada soslarını hazırlamaya.
Aldım gitti.
Ekran başındaki izleyicilerimiz şu an burada olmanızı isterdim.
Koku efsane değil mi?
Bu koku muhteşem. Muhteşem.
Serpil'cim böyle alabilir miyim hepsini?
Dur dur dur, dur geliyorum. Geldim. Yardım edeyim.
Yardım edeyim mi ben de?
Dur. Şöyle.
Mutfakta kadın olmak
Gel.
Ben yine eldivenlerimi takayım da.
böyle bakın. Bismillahirrahmanirrahim.
Şuraya.
Şöyle.
Dur dur dur. Eline gelecek.
Olsun. Biz alışkınız. Mutfakta yanmak <laughs> ucundan köşesinden olur efendim.
Değil mi?
Bu şekilde bakın közlediğim domateslerimi, sarımsaklarımı ve arpacık soğanlarımı tenceremin içerisine aldım. Bunun üzerine de Serpil'cim bir su rica edeceğim senden. Ben oradan o suyu çıkarana <laughs> kadar sabah olur. Şöyle bir miktar, yaklaşık 1,5 litreye yakın bir su ilave edeceğiz ama ilk etapta şöyle bakayım. 1 litre kadar koyuyorum efendim. Allah'ım nasıl güzel kokuyor.
Sütümüz burada.
Sütü en son aşamada ekleyeceğiz.
Tamam.
Kesilme olmasın. Bu şekilde şöyle büyük gözüme koyuyorum. Bir iki taşım fokurdadıktan sonra rondodan geçireceğiz. Burada çok güzel bir tereyağlı sos yapacağız. Ben bir tava da rica edeceğim sosluk senden tatlım.
Şunu vereyim.
Süpersin.
Rahat rahat yapalım bunu.
Şu alttaki de güzelmiş. Daha iyi görür.
Ha geniş diye mi?
Aha, geniş diye ekranda net
Şöyle bir çalkalayacağım.
görsün, tabii çalkalamak gerekiyor. Benim annem de hiçbir şeyi kullanmadan hani temiz de olsa bir çalkalardı.
Aynen ben de öyle yaparım.
O öyledir derdi, yap derdi.
Ben de öyle yaparım.
Şimdi o da tabii tabii içini bir çalkalıyoruz.
Ne kadar temiz de olsa durduğu yerde mutlaka bir toz kapıyordur tabii.
Yemekle aram çok iyi dedin. Her türlü yemeği yaparım dedim.
Yaparım.
Peki vazgeçilmez bir tarifin var mıdır efendim?
Valla vazgeçilmez tarifim.
Özellikle böyle pratik mesela yaptığın.
Ya
Dışarıdan geldin, böyle bir an önce misafirim var.
şimdi böyle.
Evet, unumu kavurdum. Şimdi bakın efendim, şöyle sizden bir şey rica etsem.
Tabii.
Bunun içinde rondo yapma imkanınız olabilir mi?
Tabii ki. Tabii ki olur. Aa, rica ederim, rica ederim.
Zahmet olmazsa efendim. <laughs> Yormak istemem asla.
Hayır, asla.
Yani biraz biraz aynen iyice ezelim. Biz de bu yanda şöyle bir sos yapıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim sen utandırma. Konuğuma güzel güzel lezzetleri hazırlamamı nasip et. Bizde misafir çok değerlidir. Çok kıymetlidir.
Tabii bizde de öyle.
Şimdi siz benim misafirimsiniz Seçil Hanımcığım.
Herkes için misafir. Teşekkür ederim.
Yüksel Bey misafire ne diyordu Nermin?
Evet. Ne diyordu?
Yöresel bir ismiyle söyledi ya sabah.
Misafire ne diyorduk Yüksel Beyciğim? Misafir misafirdir diyor.
Hayır. Hani ağırlamakla ilgili cümle.
Ağırlamakla. Misafir baş tacıdır. Sofralarımıza birlik, beraberlik getirir. Rabbim misafirimizi evimizden eksik etmesin. Sevdiklerimizi evlerimizden eksik etmesin.
Amin. Amin.
Şöyle bence şu sosu da veriyorum ben. Biraz daha tutucu. Şöyle Seçil Hanımcığım.
Alanlar var. Onları halletmeye çalışıyorum ama.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, tamamdır. Sosumuzu da verdik.
Bir tanesi inat etti. Rondoya gelmiyor altına.
Ben bakayım mı?
Onu yakalamaya çalışıyorum.
Biraz daha su isteyecek o. Çok bereketlidir efendim. Biz bol bol yaptık. Şöyle. Evet.
Sanırım oldu.
Bence kafi. Bence kafi.
Evet, yakalamışım.
<laughs> Harikasın.
Kaçanı yakalamışım.
Evet, eli o kadar becerikli ki gerçekten. Şimdi çok güzel bir çorba yapacağım. Cennet çorbası gerçekten favori lezzetlerden bir tanedir. Sosyal medyada da birçok kez paylaştım. Hatta dün bu çorbayı çok soran olunca dedim ki bugün tekrardan yayında vereceğim. Hem siz biraz yağ koyalım Serpil, hem de kaçıranlar tekrardan izlesin.
Koydum canım.
Böyle bakın iri iri doğruyoruz. Burada hiç öyle minik minik doğrama yapmanıza gerek yok. Yağımızı koyuyoruz. Bir miktar tereyağımızı da içerisine atıyoruz. Mısır ununu sevenler, özellikle ne derler, ne taraf, Trabzon tarafı, Rize tarafı bu çorbanın favorisi olacak diyebilirim. Gerçekten içindeki mısır unu o kadar yumuşak bir lezzet yapıyor ki ve patatesle soğanla birleşince tam bir cennet çorbası oluyor. Tereyağını önden böyle birazcık yağ ile birlikte eritiyorum.
Bu arada malzeme listesini de saymadım. Fark ettim. Hemen sayayım efendim. Ekranda da siz de görün. Sarı bandım. Renk kattı üstüne.
<laughs> Bugün rengarenk.
<laughs> Rengarenk olduk bugün. 2 yemek kaşığı tereyağı, 2 yemek kaşığı mısır unu, 1 adet kuru soğan, 1 adet patates, karabiber, 1 diş sarımsak, 2 su bardağı tavuk suyu, sıcak su ve tuz. Üzeri için sıvı yağ, kırmızı toz biberimiz olacak. Birazcık yakacağız üzerini renklendirmek için. Mısır ununu alıyorum hemen. Şöyle birazcık kokutuyorum efendim. Aynı normal unu kavurur gibi mısır ununu şöyle bir miktar kavuracağım. Şöyle tutayım hatta. Of, çok şey oldu. Şöyle yapayım. Bakın şöyle mis gibi bir miktar mısır ununu yumuşatacağım, kavuracağım.
Ay nasıl tereyağı koktu Nermin.
Evet, tereyağının güzelliği ve mısır ununun harika eşsiz kokusuyla birlikte bakın şöyle bir aynen gelişi güzel doğrayacağız.
Vallahi mis gibi koktu. Ben bunları böyle gelişi güzel doğradım.
Nasıl olsa en son aşamada rondodan geçireceğimiz için sıkıntı yok. Bugünkü tarifler dediğim gibi hem pratik hem de böyle tok tutacak, mideye zararı olmayan hem de ekonomik tarifler.
Ekonomik.
Şimdi ekonomik demeye korkuyorum açıkçası.
Aynen. Niye ki?
Kime göre neye göre diyorlar çünkü. O yüzden çok fazla sizi de şey yapmak istemiyorum, ekran başındakileri de <laughs> sinirlendirmek istemiyorum açıkçası.
Ama olabildiğince şey, kalkıp onu etle de yapabilirdik, yapmadık.
Evet, ekonomik evdeki patatesimiz, soğanımız. Şimdi sarımsağı da doğradım ben. Bakın şöyle koktu mısır unu. Vallahi of, hem de ne koktu. İçerisine böyle kaşar atıp uzayan muhlamayı yap ye yani.
Muhlama yapıp ye.
İnsan işte oruçluyken her şey kafaya geliyor değil mi?
Vallahi aklına değil mi?
Bakın şimdi soğanımı alıyorum hemen üzerine. Üzerine de bir de sarımsaklarımı koyuyorum. Çok minik minik doğramanıza uğraşmanıza da gerek yok. Çok bu yönünü de seviyorum bu çorbanın. En sonda mikserle güzelce parçalayacağız zaten. Böyle akışkan, kaymak gibi bir doku elde edeceğiz. Bakar mısınız? Allah Allah. Allah efsane. Aynı şekilde şimdi patateslerimi içerisine koyuyorum. Kavrulan her şey bir tık daha lezzetli oluyor açıkçası. Bir peçete şöyle kavuruyorum.
Ne aradın canım? Dur ben veririm sana, bekle.
Oo, var ya mısır unu gerçekten küçüklüğümden beri çok severim.
Sarımsakla da buluşunca
Şöyle bakın.
nasıl güzel koku geldi.
Çok güzel koktu gerçekten. Elhamdülillah Rabbimin vermiş olduğu bütün nimetlere diyorum. Bu aşamada karabiberini ekliyorum.
Tuzunu ekliyorum. Ve tabii tavuk suyumuzu ekliyorum. Bir de normal suyumuzu alacağım.
Vereceğim tatlım onu sana ben.
Bakın şöyle bir karıştırıyorum. Güzelce kenarda demlene demlene pişerken makarnamıza geçeceğim ben de hemen. Makarnamız demlenirken de muhallebimizi yapacağız. Hele o muhallebi var ya, evdeki hurmalarınız böyle 4-5 tanesini benim için kenara ayırın. Yumuşacık bir sütlü tatlı haline dönüşecek. Çok da seveceğiniz bir lezzet olacak. Bakın şu an çorbamın kıvamı bence çok iyi. Birazdan rondodan geçirdikten sonra eğer gerekirse biraz daha ekleme yapacağım.
Hı hı.
Şimdi kaçabilirsiniz efendim. Sizi <laughs> kenara alabiliriz. Kaçayım mı diyor üst kamera, dedim ki kaçabilirsiniz siz şu an. Şöyle hatta bunu geriye alayım şöyle. Burada güzelce pişsin. Çorbamız.
O biraz koyulaştı mı Nermin'im istersen?
Oo, efsane olmuş. Aynı kaşıkla karıştırmayayım. Şuradan bir kaşık alayım.
Ay.
Ben evde yapıyorum da. Ahmet ben de oraya geleyim hemen onu alayım.
Sürahi şu bezle al. Dur vereceğim sana.
Efendim valla şu an bile bakın daha rondodan geçirmedik mikserden. Hala böyle şey kaymak gibi bir dokusu var. Bu çorba çok güzel oluyor.
Senin çorbaların hep böyle ipek gibi oluyor biliyor musun?
İpek, ben çok seviyorum öyle.
Bir de aromasını da seviyorum bak ben.
İpek gibi böyle akacak yani.
Yani çorbamıza blender ister misin?
Onu da yapayım bence, çıkartayım.
Ben bunu çıkarayım sana hazırlayayım gel.
Aynen. Bir de küçük bir sos tavası istiyorum.
Ha şey üstünü değil mi?
Azıcık yağ yakalım. Ya bu çorbanın güzelliği gerçekten beni mest ediyor ya.
Tamam dur canım.
Bakar mısınız? İsmi gibi cennet çorbası.
Mis gibi yumuşacık.
Kesinlikle ismi gibi cennet çorbası. Yanar mıyım?
Bence hiç riske atma, ben sana şey veriyorum.
Gel, gel. Yok, yanmadım. Yananı görür Allah.
Heh.
Evet. Şimdi burada bunu güzelce bir ezeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Yiyenlere şifa olsun. Oo. Bakar mısınız? Kadife gibi. Ben bu kadife dokuya bayılıyorum. Bakın. Pırıl pırıl.
Vallahi.
Bir de sunum tenceremizi alalım.
Çok güzel kokuyor.
Kokusu çok iyi. Koku çok iyi. Ben bundan bir kavanoz alırım Serpil.
Bence de.
İftara bir daha gidip yemek yapmayayım. Bugün bant çekim de var.
Ay doğru.
Bant çekimdeki yemekleri ben iftara götüreyim. Bakın efendim. Oy oy oy. Çok harika ötesi bir çorba. Görüyor musunuz? Vallahi ekranda çok güzel gözüküyor şu an. Biraz başınızı şişirdim ama lütfen hakkınızı helal edin. Bununla da böyle güzelce ezmeyince. Oo, tam istediğim gibi oldu. Tam istediğim gibi oldu. Buyur Serpil'im.
Onu bana ver canım.
Bakın. Bak. Görüntüye bak.
Fokurdamaya bak. Aman Allah'ım. Hamdolsun verdiğin nimetlere. Şükürler olsun Rabbim. Bak, kadife dokusunu görüyor musunuz efendim?
Vallahi ipek gibi.
Bu çorba gerçekten şu an bu kokusuyla, yani şu an stüdyoyu mest etti. Şöyle bak.
Vallahi otur iç.
Şimdi üstüne atalım. Şöyle aldık.
Koy sosunu iç.
Gel bakalım. İşte mis gibi çorbamız da iftara hazır.
Allah'ım görüntüye bak.
Şimdi hemen ben onu bir şekillendireyim size. <clears throat>
Nermin ekranda bakar mısın görüntüsüne?
Çok güzel oldu. Yumuşacık içimli oluyor. Çok seveceksiniz.
Bence öyle kalsın. Yani ben de
Yumuşacık içimli. Harika.
ellerine sağlık vallahi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.